Merhaba arkadaşlar, matematik dersimize hoş geldiniz. Bugünkü dersimizde matematikte ondalıklı sayıların son dersini işleyeceğiz. Ee, hemen başlayalım. sıfır virgül altı eksi sıfır virgül otuz artı iki bölü on eksi bir bölü on beş kaçtır? Şimdi burada nasıl yapacağız? Şöyle e, küçük bir e, not olarak size mantığını söyleyeyim. Daha önce belirtmiştim. Burada özellikle söylemek istiyorum. Şimdi sıfır virgül altı bölü sıfır virgül otuz nasıl yapılabilir? Şimdi şu virgüle baktığımız zaman bakın hem üstte hem altta. Şu kısmını görmeyelim. Burası nedir? altı bölü ondur normalde. Yani hemen şurada küçük bir örnek olarak göstereyim. Burası altı bölü ondur bölü şurası nedir? otuz bölü nedir? iki tane sıfır. Bakın iki tane basamak kaymış. Dolayısıyla iki tane sıfır. Yani otuz bölü yüzdür. Yani sıfır virgül otuz. otuzu iki defa yazdım pardon. Şu otuzu görmeyelim. Bakın sıfır virgül otuz ve sıfır virgül altı yazdığımız zaman sıfır virgül altı ve sıfır virgül otuz. Peki hocam bunu bu şekilde uzun bir halde yazıp sadeleştirip mi devam edeceğiz? Hayır. Bunun kısa yolu var. Nasıl mı? Şöyle. Bakın en başta da söylediğim gibi şuradan bir basamak kayıyorsak bakın şuradan da bir basamak kaydırıyoruz. Virgülü. Şimdi üstten bir basamak kaydırdık. Alttan da bir basamak kaydırdık ama burası yine üç virgül sıfır kaldı. Burası sadece altı kaldı. Nasıl yapacağız? Bakın burada basamak herhangi bir yerde basamak kalmadığı zaman altta ve üstte bu sefer kalmayan kısma her attığımız bir sıfır için bir, bir, bir basamak kaydırıyoruz. Tekrar söylüyorum. Buradan virgülü bir basamak kaydırdık. Ne kaldı burada? Virgül, virgül için herhangi bir basamak kaldı mı? Hayır. Virgülü kaldırdık. Buraya geldiğimiz zaman nedir? Bir basamak kaydırdık. Ne oldu? üç virgül sıfır oldu. Yani otuz bölü on oldu bir nevi. Bir nevi. Peki ne yapacağız? sıfır virgül altıyı bir basamak kaydırdık. sıfır virgül üçü bir basamak kaydırdık. Burada basamak kalmayınca bu üstte ne yapıyorduk? Bir sıfır ekliyorduk. Alttakini tekrar bir basamak kaydırıyorduk. Şayet burada bir basamak daha olsaydı onu da bir basamak kaydırıp üstte bir sıfır daha eklemiş olurduk. Şimdi yazalım. Bir, burada nedir? Bir nevi iki basamak kaydırmış olduk. Burası ne oldu? altmış. Burada bu taraf yazmıyor. Hemen e, hemen değiştirelim. Nerede? Şurada hemen. Vakit kaybetmeyelim. Şimdi şurası nedir? altmış oldu. Bölü. Şurası altmış. Alta geldik. Burası nedir? İki tane zaten basamak kaydırdık. Ne oldu? Direkt otuz. Bakın direkt altmış bölü otuz. Pratik yöntem. Ne yapıyoruz? Bakın basamaklara bakıyoruz. Basamak kaydırmaya çalışıyoruz. Biten yerde diğer kısma sıfır ekleyip aynı şekilde virgülü tekrar basamak basamak kaydırıp devam ediyoruz. Şimdi altmış bölü otuz. Aradaki işaret nedir? Artı iki bölü on eksi bir bölü on beş.
Eşittir. Şimdi kaçtır diye yazalım. altmış bölü otuz, bunları sadeleştirebiliriz. Fakat sadeleştirmeyelim. En azından otuz hem onun hem on beşin ortak katıdır. Sadeleştirmeye uğraşmayalım. Uzun uzun. Normalde bunu da sadeleştirebiliriz. Bunu da sadeleştirebiliriz. Yani şu ikisini. Ondan sonra genel yine paydaları eşitleyip toplayıp çıkaracağız. Gerek yok. Direkt buradan başlayalım. Şimdi sadeleştirmek için ortak kat nedir? ikiyi, on beşi iki ile çarpıp otuz elde ederiz. onu üç ile çarpıp otuz elde ederiz. Üçünün paydası ne olur? otuz olur. Yazalım hemen. Burasını üç ile, burasını iki ile çarpıyoruz. Burayı herhangi bir şeyle çarpmaya gerek yok. Şimdi burası nedir? altmış bölü nedir? otuz. Aradaki işaret artı. üç kere bakın yine üstle hem altla çarpıyoruz. Unutmuyoruz. üç kere iki altı bölü. üç kere on otuz. Aradaki işaret eksi. Yine hem payla hem paydayla çarpıyoruz. iki kere bir iki bölü iki kere on beş otuz eşittir. Kaçtır? Şimdi paydalarımız ne? otuz. Tek paydada yazıyoruz burayı. otuz. Üstteki nedir? altmış. Aradaki işaret artı. altı. Aradaki işaret eksi iki eşittir. altmış. altıdan iki çıkar. dört. altmış dört daha nedir? altmış dört bölü nedir? otuz. Şimdi yavaş yavaş sadeleştirerek gideceğiz. altmışı ikiye böl. otuz iki. otuz ikiye böl. on beş. Herhangi bir bölünme katı var mıdır? Yoktur. Dolayısıyla burası nedir? otuz iki bölü on beş olarak kalır. İsterseniz virgüllü olarak da bölümünü yapabilirsiniz. Cevabımız otuz iki bölü on beş. Arkadaşlar bakın bu bir kısa yoldur. Ve gerçekten ondalıklı sayılarda çok önemli bir e, detaydır. Şu virgülü kaydırma. Şu virgülü kaydırdıktan sonra yani bunu direkt altı bölü yüz yapmanın ya da altı bölü on yapmanın bir anlamı yok. Uzun yol olur. Var tabi, ispatıdır ama şunu bakın basamakları kaydırıp veya basamağı biten yanına sıfır ekleyip kısa yoldan ilerleyip gidebiliriz. Çok basit bir şekilde. Şimdi devam edelim. Şimdi burada devirli yoktu. Devirlilere başladık. Şimdi devirlerde nasıl olacak? Hemen yapalım. Ne demiştik? Bakın pay için hepsini ele alıyoruz. Virgül dahil. Fakat payda için virgülden öncekileri ele alıyoruz. Nasıl mı? Hemen yapalım. Şimdi önce bütün sayımızı yazıyorduk. yüz yirmi iki. Üzerinde işaret olmayan virgül önce sonra hiç fark etmez. Üzerinde işaret olmayanı çıkarıyorduk. Nedir? on iki. Şurası nedir? Bakın. yüz yirmi iki üzerinde işaret olan ikidir. ikiyi kapat, ne kaldı? on iki. Şu virgülü görmeden. Nedir? on iki. Dolayısıyla yüz yirmi ikiden on ikiyi çıkarıyoruz. Bölü paydamızı yazabilmemiz için ne demiştik? E, virgülden öncekileri baz alıyoruz. Yani virgülden önceki sayı ne olacak? E, dokuz ve sıfır olarak bize geri dönecek. Payda olarak. Peki nasıl olacak? Üzerinde işaret olan e, sayı kadar dokuz yazıyoruz. Nedir? Burada bir tane sayımız var. Yani sadece iki var. Dolayısıyla bir tane dokuz yazacağız.
Peki üzerinde işaret olmayan kaç tane sayı var virgülden önce? Bir tane var. Onun adedince de sıfır yazıyoruz. Yani bir tane. Ana bölümümüz bölü bir virgül bir nedir? on bir bölü on. Tamam. Şimdi bunu da yazdık. Artı. Buraya geldik. Burası nedir? Tüm sayımız nedir? on iki. Eksi nedir? İşaret olmayan bir. Sadece bir var. Bölü. Virgülden önce sayı üzerinde işaret olduğu sayı adedince nedir? dokuz. Herhangi başka bir sayı var mı yanında? Yok. Böyle kalıyor. Bölü. bir virgül bir nedir? on bir bölü on. Eşittir. yüz yirmi ikiden on iki çıkar nedir? yüz on. yüz on bölü doksan. Aslında bunu uzun uzun yazalım mı? Yazalım ya. yüz on bölü doksan bölü on bir bölü on. on bir bölü on. Artı aradaki işaret artı on iki eksi bir nedir? on bir bölü dokuz bölü on bir bölü on. Yer kalmadı. Hemen bir çizgisiz kağıt alalım. Şimdi arkadaşlar bakın buraya kadar geldik. yüz on bölü doksan. Bunu sadeleştirebilir miyiz? Sadeleştirebiliriz. Direkt sıfırlara götürelim. Ne kaldı? on bir bölü dokuz kaldı. Şu üstteki sayı kısmımız için, yani pay kısmımız için. Şu, işe, şu işleme göre, yani şu bölüm işlemine göre. Şimdi payda kısmına bak geldiğimiz zaman ne demiştik? Bunu ters çevirip çarpıyoruz. Çarpı burası on bir bölü on iken on bölü on bir, on bir, on bölü on bir olur. Pardon. Dilim dönmedi. Peki on bir bölü dokuz çarpı on bölü on bir. Bu kısmı yaptık. Artı. Şimdi şu kısmı saray. on bir bölü dokuz. Direkt yazıyoruz. on bir bölü dokuz çarpı on bir bölü onu ne yapıyoruz? Ters çevirip çarpıyoruz. Ne oluyor o? on bölü on bir oluyor. Eşittir. on bir bölü dokuz çarpı on bölü on bir dediğimiz zaman çarpım halinde ve birbirini sadeleştirebilecek sayılar var. Ne yapıyoruz? Direkt bunları ne yapıyoruz? Sadeleştiriyoruz. Burası ne kaldı? on bölü dokuz kaldı. Şu kısım on bölü dokuz. Aradaki işaret artı. Buraya geldiğimiz zaman on birler nedir? Birbirini sadeleştirir. Dolayısıyla burası da nedir? on bölü dokuz kalır. Şimdi paydalarımız ne eşit? dokuz. Paydamızı dokuz olarak yazıyoruz. Üstler nedir? on artı on nedir? yirmi. Cevabımız yirmi bölü dokuzdur. Özellikle söylüyorum. Sadeleştirmelere dikkat ediyoruz. Sadeleştirmeler önemli. Çarpım halinde olması lazım. Birbirini sadeleştirebilmesi lazım. Bir de şunlar önemlidir arkadaşlar. Bakın devirli sayılarda üzerinde işte devir sayı, devir sayısı, devir çizgisi olanlara özellikle dikkat etmek gerekir. Olan adedince, yani mesela bir tanenin üzerinde varsa bir tane dokuz, iki tanenin üzerinde varsa iki tane dokuz yazıyoruz.
Virgülden önce tabii. Virgülden önce yine aynı şekilde üzerinde olmayan, mesela bir tane varsa bir sıfır, iki tane varsa iki tane sıfır, üç tane varsa üç tane vesaire. Bu şekilde yapıyoruz. Yine aynı şekilde işlemlerimizi yapıp bitiriyoruz. Şimdi devam edelim. sıfır virgül üç devirli ondalıklı sayı bölü sıfır virgül üç artı sıfır virgül dört bölü sıfır virgül dört sıfır virgül beş bölü sıfır virgül beş kaçtır? Yapalım hemen. Şimdi öncelikli kuralımız neydi? Bütün sayımızı yazıyoruz. Yani üç bölü üzerinde işaret olan kadar nedir? dokuz bölü ana bölmemiz. Burası nedir? Herhangi bir devir sayı var mıdır? Yok. Dolayısıyla burası direkt üç bölü nedir? ondur. Aradaki işaret nedir? Artı. Burası nedir? Hakeza tüm sayımız nedir? dörttür. sıfır virgül dörttür arkadaşlar. Fakat sıfır etkisiz eleman olduğu için başta sıfır virgül kaç yazarsanız yazın o sıfırı çöpe atıyorsunuz. Nedir? Direkt sayının kendisidir. Yani dörttür. Başta olduğu zaman etkisizdir. sıfır virgül dört nedir? sıfır dörttür olarak, yani sıfır dört olarak ele aldığımız zaman nedir? sıfır atıyoruz. dört kalıyor. Fakat sıfır sonda olduğu zaman o kırk oluyor. Yani bu sefer etkili oluyor. Şimdi burası nedir? dörttür. Bölü. Üzerinde işaret, işaret olan sayı kaçtır? dört. Herhangi başka bir e, sayı var mı? Yok. Bir tane olduğu için nedir? O da dokuz bölü dört bölü on. Aradaki işaret artı. Burası da hakeza beş bölü dokuz bölü beş bölü on. Niye beş bölü on? Çünkü burada herhangi bir devir sayısı yok. Dolayısıyla bir tane virgül kaydığı için bir tane sıfır. Direkt birimizi yazıyoruz. beş bölü on olmuş oluyor. Şimdi eşittir. üç bölü dokuz nedir? Aynen yazıp aynen yazıp diğerini ters çevirip çarpıyoruz. Yani üç bölü on ne olur? on bölü üç olur. Aradaki işaret artı. dört bölü dokuz çarpı dört bölü on iken on bölü dört olur. Artı. Aradaki işaret artı. beş bölü dokuz çarpı beş bölü on iken on bölü beş olur. Şimdi yazalım devamı olarak eşittir. Şimdi sadeleşenler var mı? Var. Bu sadeleşenleri sadeleştiriyoruz. Bakın burada da hakeza dörtler var. Burada da beşler var. on bölü dokuz aradaki işaret artı on bölü dokuz aradaki işaret artı on bölü dokuz eşittir. Paydalar nedir? Eşittir. dokuz. Üstleri direkt topluyoruz. on, on daha yirmi, on daha nedir? otuz. Cevabımız otuz bölü dokuzdur. Bu kadar basit arkadaşlar. Yeter ki bu sayıların, bu sayıların yerini bilelim. İşlem önceliğini bilelim. Sorunun mantığını bilelim ve konuyu gerçekten anlayalım. Her şey sadece işlemdir. Başka bir şey yok.
dört bölü beş parantez içerisinde beş virgül iki bölü sıfır virgül on üç eksi on altı bölü üç virgül iki vesaire. Şimdi iş, işlemimiz nedir? İşlem önceliğimiz parantez içidir. Şimdi parantez içerisine hemen şöyle yapalım. Ne demiştik? Virgüllü olanları nedir? Bir basamak kaydırıyoruz. Bir basamak kaydırdık. Peki burası ne oldu? bir virgül üç oldu. Üst kısım ise virgülden kalan, virgülden nedir? Kurtuldu. Ne yapıyoruz peki? Bu sefer üst kısma bir sıfır ekliyoruz. Alt kısmı bir basamak daha kaydırıyoruz. Nedir? Paydamız da virgülden kurtulmuş oldu. Dolayısıyla beş yüz yirmi bölü on üç oldu. Şimdi buraya geldik. Burada da nedir? Payda olmasa bile payda da var. Dolayısıyla burasını bir virgül kaydırıyoruz. Şu üst kısma bir sıfır ekliyoruz. Bakın buranın paydası da virgülden kurtulmuş oldu. Şimdi yapalım burayı. Burası dört bölü beş çarpı beş yüz yirmi bölü sıfır virgül on üç eksi yüz altmış bölü otuz iki artı, yazmaya gerek yok. Şurayı bir yapalım önce. Şimdi ne demiştim arkadaşlar? E, sıfır virgül on üç yazdım ya, pardon. Şu sıfırdan kurtardık biz. Şimdi beş yüz yirmi bölü on üç eksi yüz altmış bölü otuz iki olmuş oldu. Özellikle önceki videolarda söylediğim şey şuydu. Şu sonunda sıfır varsa şu sıfırı bir görmezden gelelim. elli ikiyi on üçe böldüğümüz zaman kaç defa vardır? dört defa vardır. Yani dörttür. İsterseniz ispatını yapalım. on üçü dört ile çarpalım. dört kere üç on iki, elde var bir. dört kere bir dört, bir elde beş. elli iki. Bulduk mu? Bulduk. Demek ki cevabımız doğru. beş yüz yirmiyi yani on üçe böldüğümüz zaman nedir? sıfırı kapatıyoruz. beş elli iki bölü on üç nedir? dörttür. Şu sıfırı dördün yanına yazıyoruz. Nedir? Burası ne oldu? kırk oldu. Demek ki beş yüz yirmiyi on üçe böldüğümüz zaman kırk elde ederiz. Eksi yüz altmışı otuz ikiye böldüğümüz zaman. Şimdi şurayı kapatalım. on altı otuz iki nedir? iki katıdır. Şurayla şurayı sadeleştirdiğimiz zaman üst kısım bir kalır, alt kısım iki kalır. Dolayısıyla üst ne olmuş olur? on. onu ikiye böl beş. Dolayısıyla yüz altmışı otuz ikiye böldüğümüz zaman ne elde ederiz? beş elde ederiz. Şimdi devam edelim. dört bölü beş nedir? Ee, direkt yazalım buraya. dört bölü beş çarpı parantez içerisinde burası nedir? kırktır. Aradaki işaret nedir? Eksidir. Burayı ne bulduk? beş bulduk. Bakın arkadaşlar yüz altmış otuz ikiye böldüğümüz zaman beş. İsterseniz çarpalım. otuz ikiyi beş ile çarpalım. beş kere iki on. beş kere üç on beş. Pardon. beş kere iki on. Elde var mı zir? beş kere üç on beş. Bir de elde on altı. yüz altmış. Ben de dedim niye çıkmadı acaba? Neyse. Biz devam edelim. Ee, yüz altmış bulduk. Demek ki doğru cevabımız. Devam edelim. Şurası ne? Artı seksen üç.
Bakın sayının tamamını aldık. Eksi işaret üzerinde işaret olmayan sayı nedir? sekizdir. Şurası biraz karıştı ama bir şey olmaz. Nedir? Bölü. Şimdi virgülden sonrasına baktığımız zaman virgülden sonra e, nedir? üç var. Yani bir tane sayımız var işaretli. Dolayısıyla bir tane dokuz elde ediyoruz. Bölü herhangi başka bir e, üzerinde işaret olmayan virgülden sonra sayımız var mı? Yok. Dolayısıyla sıfırı yazmıyoruz. Geldik alt kısma. Burası nedir? sıfır virgül beştir. Bu ne demektir? beş bölü dokuz demektir. Şimdi beş bölü dokuz, seksen üç eksi sekiz bölü dokuz. Bu şu kısım için. Bu kısım içine geldiğimiz zaman parantez içerisinde işlemde kırk eksi nedir? beş, otuz beştir. Burası nedir? dört bölü beş çarpı otuz beş. Çarpım halinde olduğu için arkadaşlar bunu ne yapıyoruz? Sadeleştiriyoruz. beş ile sadeleştirdiğimiz zaman otuz beş ne kalır? yedi kalır. yedi çarpı dört nedir? yirmi sekiz artı. Buraya geldiğimiz zaman seksen üç eksi sekiz nedir? yetmiş beştir. yetmiş beş bölü dokuz. Paya, bu paydaki kısım için. Paydadaki kısım için ne yapıyoruz? Ters çevirip çarpıyoruz. Yani beş bölü dokuz iken dokuz bölü beş olur. dokuzları sadeleştirdik. yetmiş beşi beşe böldüğümüz zaman ne olur? on beş olur. Demek ki şu kısmı da neyi elde etmiş olduk? on beş kısmı, on beş olarak elde ettik. Demek ki burası ne kaldı? on beş. Şimdi devam edelim. yirmi sekiz, on beş daha nedir? Ee, otuz sekiz, kırk üç. Cevabımız kırk üçtür. Şimdi devam edelim. Bu soruyu sona bırakmamın sebebi önceki mesela bu virgülleri kaydırmak ve o virgüllerin işte virgülü olmayanların başına sıfırı eklemek vesaire, bunların mantığının nereden geldiğini özellikle ispatını burada yapmak ve mantığını göstermek için bunu sona bıraktım. Şimdi hemen yapalım. Burası nedir? Üstteki sayı dörttür. Ana bölmemiz bölü. Alttaki sayı bakın sıfır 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 beştir. Bu virgülü görmeyin. Sıfırlar kaç tane sıfır başta olursa olsun sıfırın herhangi bir etkisi var mı? Yok. Dolayısıyla sıfırları görmüyoruz. Burası nedir? beştir. beş bölü kaç tane virgül kaydırmışız? Basamak olarak bakın bir, iki, üç. Dolayısıyla burası nedir? bindir. Yani üç tane sıfır ekliyoruz birin sonuna. Şimdi aradaki işaret eksi. Üstteki sayımız yine bir bölü. Alta baktığımız zaman virgüle bakmayın. Sıfırlara baktığımız zaman nedir? Herhangi bir etki var mı? Yok. Sadece nedir? bir var. Burayı bir yazıyoruz. Bölü bir bölü. Geldiğimiz zaman kaç tane basamak kaymışız? bir, iki, üç tane basamak kaymışız. Dolayısıyla burası da nedir? bindir. Bakın. Açıyoruz. Şimdi geldik devamına. Burası nedir? beş bölü bölü sıfır virgül sıfır sıfır beştir. Şimdi beşi yazalım. Ana bölmemiz nedir? Şudur. Buraya nedir? beş bölü.
Alttaki sayının başındaki sıfırlar etkili miydi? Etkisizdi. Dolayısıyla bölü ne olur? bin. Hakeza. Şimdi buralar hep ayrı ayrı ele alacağız. Bizim soruyla herhangi bir işlemimiz kalmadı. Biz ne yapacağız? Bizim bütün işimiz burayla. Şimdi geldik dört bölü beş bölü bin. Önce şu kısmı yapalım. Burası nedir? dört bölü bir'dir normalde. Şurası ayrıdır. Şurası ayrıdır. Şurası paydadır. Payda. Hakeza şurası da payda. Buna göre, bunun için. Bu ikisi payda. Şurası pay. Şurası pay. Biz ne diyorduk? Payı aynen yazıyorduk. Paydayı ters çevirip çarpıyorduk. Payı aynen yazıyorduk. Paydayı ters çevirip çarpıyorduk. Şimdi payı yazalım. Nedir? dört bölü bir'dir. bir yazmamıza gerek var mı? Hayır. Çarpı beş bölü bin. Ters çevirip çarptığımız zaman ne olur? bin bölü beş olur. Aradaki işaret nedir? Eksi. Bu nedir? Paydır. Pay nedir? Aynen yazılır. Yani bir çarpı. Paydayı ters çevirip çarpıyoruz. bin bölü bir. Ana bölmemiz nedir? Bu. Geldik buraya. beş nedir? Paydır. Pay nedir? Aynen yazılır. Şu kısma göre. Çarpı. Paydayı ne yapıyoruz? Ters çevirip çarpıyoruz. beş bölü bin iken bin bölü beş olur. Bölü beş olur. Şimdi şu kısmı da açtık. Ne oldu? Bu şekilde elde ettik. Peki sadeleşme nasıl olacak? Bakın çarpım halinde hepsi kendi içerisinde çarpım halinde sadeleşecek vaziyette. Şimdi geldik buraya. bini beşe böldüğümüz zaman ne olur? Şu iki sıfırı görmeyin. onu beşe bölün iki. Dolayısıyla nedir? Şu iki sıfırı elde ikinin sonuna eklediğimiz zaman ne olur? iki yüz olur. Zaten bin bölü bir, bir, bin, bin çarpı bin, bir. Ee, pardon. bin çarpı bir, bin. Tekerleme gibi oldu dilim. Şimdi geldik e, buraya. Burası nedir? beşler gider. Ne kalır? Yine hakeza bin kalır. Şimdi sorumuzu toparlayalım. Burası nedir? dört çarpı iki yüz eksi bir, birler zaten sadeleştir. bin kalır. birin herhangi bir etkisi yok. Şimdi beşleri sadeleştirdik. Burası ne kaldı? bin kaldı. Şimdi dört çarpı dört çarpı iki yüz nedir? sekiz yüz. Aradaki işaret eksi. Burası nedir? bin bölü altta ne var? bin var. Şimdi en önemli şey şudur. Direkt bunu ne yapabiliyoruz? Toplayabiliyoruz, çıkarabiliyoruz vesaire. Aradaki işleme göre. Ama nedir? Sadeleştirebiliriz. Nasıl? Şurada iki tane sıfır alttan sadeleştirdik.
Bura arada toplama veya çıkarma işlemi yaptığımız zaman altta hangi işlemi yapıyorsak her üstteki her iki taraf için de aynı işlemi yapıyoruz. Yani buradan da iki tane sıfır işaretliyoruz, e, sadeleştiriyoruz. Hakeza buradan da iki tane sıfır e, sadeleştiriyoruz. Bakın altta hangi işlemi yapıyorsak her ikisine de aynı şey yapıyoruz. Ya da sekiz yüz eksi bin eksi iki yüz deriz. Yine aynı şekilde işlem yaparız. Fark etmez. Şimdi burada sadeleştirdik bu iki sıfırları. Her birisinden iki sıfır. Ne kaldı burası? sekiz kaldı. Aradaki işaret nedir? Eksi. Burada ne kaldı? on kaldı. Bölü burası ne kaldı? on kaldı. sekiz eksi on nedir? Eksi iki bölü on kalır. Eksi iki bölü on ne olur? Bu nedir? Eksi sıfır virgül ikidir cevap. İlk defa cevabımız herhalde eksi iki çıktı. Eksili bir sayı çıktı. Şimdi eksi sıfır virgül iki oldu. Yani nedir? Sayımızı yazıyoruz. Bir virgül kaydırıyoruz. Ne yapıyoruz? sıfır adedince bir tane sıfır olduğu için bir sıfır kaydırıyoruz. Nedir? sıfır virgül iki oluyor. Cevabımız eksi sıfır virgül iki. Yani arkadaşlar özellikle demek istediğim şu. Şimdi burada eğer ki biz ne deseydik? Şu en baştaki soruya baktığımız zaman ne deseydik? Mesela burada bir, iki, üç tane sıfır kaydırdığımız zaman ne buraya üç tane sıfır ekleyecektik. dört bini beşe böldüğümüz zaman şu baştaki iki sıfırı görmeyin. kırkı beşe böl sekiz. sekizin yanına iki sıfır ekle ne oldu? sekiz yüz oldu. Bakın şurada gördüğümüz bakın dört çarpı iki, dört çarpı iki yüz, sekiz yüzü bakın direkt sekiz yüz olarak elde ettik. Bakın mantığı buradan geliyor işte. Kısa yol budur. Bu yüzden mesela bu kadar işlem yerine bakın buraya kadar ne kadar işlem yaptık. Ama direkt burada nedir? Virgülleri kaydırdık. Sayımızı direkt bulduk. Dolayısıyla bu yüzden kısa yollara özellikle önem veriyoruz. Arkadaşlar e, ileriki zamanda bu kısa yollarla ilgili, püf noktalarla ilgili e, bir video hazırlamayı düşünüyorum. Özellikle zor sorularda veya ne kadar sorunun e, uzun olursa olsun o soruların kısa yolunu e, ve pratik yollarını gösterecek şekilde hemen hemen her konudan küçük küçük kısa yollar e, oluşturmuşum. Onların videolarını hazır, videosunu hazırlayıp yükleyeceğim. E, bugünkü ders için de umarım detaylı olmuştur. Umarım verimli olmuştur. E, bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.